Uygulama Haber'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde iOS platformunda sizler için birbirinden güzel beş tane uygulama inceleyeceğiz. Bu uygulamalara şöyle hızlıca bir göz atalım. Farklı ve kaliteli efektleriyle yaratıcı video fotoğraf çekmenizi sağlayan msqrd, klasikleşmiş ve kendini tekrar eden yapımlardan sıyrılan ve eğlenceli anlar sunan Bamba, başarılı yapımcı Ketchup'ın yeni oyunu Stack, Amerika'da ilk editörün seçimi olan Türk yapımı oyun islash Heroes, Amsterdam'da düzenlenen Casual Connect etkinliğinde Indie Prize ödüllerinde en iyi mobil oyun ödülünü alan Türk yapımı rop. Dilerseniz uygulama habere aldığı ödülle bizleri gururlandıran yerli yapım rop'la başlayalım. Casual Connect Avrupa iki bin on altı kapsamında seksen beş mobil oyun arasında en iyi mobil oyun ödülünü kazanarak büyük bir başarı elde eden Yunus Ay Yıldız imzalı rop, farklı atmosferi ve oynanış tarzı dikkatleri çekiyor. Esasında bir puzzle oyunu olan rop, on dokuz altıgen zemin üzerine birbirine bağlanmış olan altıgenleri üst kısımda verilen şekle uygun olarak dizmemiz gerekiyor. Başlarda kolay gibi gözüken oyun seviye atladıkça zorlaşmaya ve kafaları karıştırmaya başlıyor. Arka planda çalan müzikler gayet iyi seçilmiş. Aynı zamanda menü ve arayüz tasarımı da oldukça sade ve kaliteli. Android'de ücretsiz, iOS'ta ise iki nokta yetmiş lira gibi bir fiyata satılan oyunda şu anda yüz doksan sekiz tane bölüm bulunuyor. Bu video vasıtasıyla oyunun global anlamdaki başarısını da tekrar tebrik ederiz. Unity ile geliştirilen Bamba, eğlenceli bir dengede kalma oyunu. Platform üstünde cambazımızı dengede tutmaya çalıştığımız oyunda bölümlerde ilerledikçe zorluk seviyesi de artıyor. Üstünde durduğumuz platform hareket ederken aynı zamanda çevremizde dengemizi bozmaya çalışan hareketler ve objeler bulunuyor. Parmağımızı ekrana basılı tuttuğumuzda karakter ileri doğru giderken bıraktığımızda ise geriye doğru gidiyor. Sağ üst kısımdaki süre dolana kadar platform üstünde dengede durmamız gerekiyor. Oyun temasına uygun olarak müzikler de çok keyifli seçilmiş. Boş zamanlarınızda elinizden düşürmeyeceğiniz oyunun boyutu ise altmış megabayt. Son zamanlarda iOS ve Android platformunda gördüğümüz çoğu kaliteli oyunun arkasında imzası bulunan Ketchup'ın yeni oyunu Stack, kule dizme oyunlarını andırıyor. Sağdan ve soldan gelen blokları bir alttaki bloğa uygun olarak yerleştirerek yapıyı bozmadan yükseltmeye çalıştığımız oyunda zamanlamayı iyi yapamazsak blokların yapısı gittikçe küçülüyor. Seri yapmaya başladığımızda notalarla süslenen oyunda seri bozuldukça renkler ve sesler de değişiyor. Farklı yapısıyla keyifli anlar sunan oyunun basit menüsü ve sade arayüzü dikkat çekiyor. Stack'in boyutu ise elli bir megabayt. Türk oyun geliştirici ekip Duedo Games tarafından çıkarılan ve çıkışıyla beraber büyük bir başarıya imza atan islash Heroes, Amerika başta olmak üzere birçok ülkede editörün seçimi etiketiyle yayınlandı. Yaklaşık bir buçuk yılda geliştirilen oyunda karşımıza çıkan şekilleri en doğru noktalardan keserek bir sonraki seviyeye geçmeye çalışıyoruz. Platform üstündeki bıçakları değmeden tahtayı kesmemiz gerekiyor ve bölümler ilerledikçe tahtanın kenarlarına koruyucu kısımlar geliyor. Dolayısıyla bu kısımlardan kesme işlemini başlamıyoruz. Aynı zamanda yapacağımız büyük parça kesimlerde oyun bize altın obje veriyor ve bunu yakalarsak kısa süreli bir yavaşlatma aktif oluyor. Üst kısımda bulunan bardaki kurdeleye gelene kadar kesim yapmamız gerekiyor. Eğer bıçaklardan herhangi birine çarparsak bölüm yeniden başlıyor. Süper güçleri aktif ettikçe farklı özelliklere sahip oluyoruz. Örneğin kalkan özelliğini aktif ettiğimizde herhangi bir bıçağa çarpmamız durumunda kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Belirli bölüm sayısını geçtikçe bosslarla kapışmaya başlıyoruz. Grafikler, sesler ve menü oldukça kaliteli tasarlanmış. iki yüzden fazla bölüm ve farklı modlarıyla keyifli anlar sunacak islash Heroes'un boyutu ise seksen megabayt.
Son zamanlarda sosyal medyada sıkça rastladığımız kaliteli animasyonlara sahip öz çekim ve videoları dikkatinizi çekmiştir. Bunlardan en popüler olmayı başaran msqrd gerçekten kalitesi ve kullanılabilirliği ile bizden tam puan alıyor. Uygulamayı açtığımızda üst kısımda ön kamera görüntüsü, alt kısımda ise programa ait efektler bulunuyor. Yüzümüzü kadrajı tam oturttuğumuzda otomatik olarak aşağıdan seçtiğimiz bir animasyon yüzümüze geliyor. Dilediğimiz animasyonu seçebildiğimiz gibi bazı animasyonlar ağız ve kafa hareketlerine duyarlı olarak ekstra hareketler de içerebiliyor. Örneğin Iron Man maskesi animasyonunda kafamızı yukarı aşağı salladığımızda maske açılıp kapanıyor. Sadece ön kamera değil, arka kamerayı da aktif ederek arkadaşlarınız için güzel animasyonlu video fotoğraflar da çekebilirsiniz. Oscar mücadelesi epey gündem konusu olan DiCaprio'nun yanı sıra Minecraft, Bob Marley, Harry Potter gibi farklı tipleme animasyonları ile çekimler de yapabilirsiniz. Aynı zamanda çekmiş olduğunuz bir görüntü ve fotoğrafları tek bir tuşla dilediğiniz sosyal medya hesabınıza yollayabilirsiniz. Kaliteli uygulamanın boyutu ise altmış beş megabayt. Bu videomuzda sizler için seçmiş olduğumuz ve birbirinden keyifli beş tane uygulamayı inceledik. Uygulamalar hakkındaki görüşlerinizi alt taraftaki yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Bir sonraki bölüm tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.